Dırı dırı dı dıdıt. Aa, zil çaldı. Hadi ödevimizi yapalım. Bugünkü konumuz ne? Matematik bugünkü dersimiz. Çok güzel. Öğretmeni bekleyelim. Geldi. Şimdi konumuz matematik. Size bir şey öğreteceğim. Chelsea'ye soralım. 5 çarpı 5. Bunu sor Chelsea. 30. Oha, hemencecik nasıl buldun? Çok akıllısın. Böyle parmağını saymadan bir de. Aferin, çok akıllısın. Teşekkür ederim öğretmenim. Bu kadar soruları biliyorum. Madem bu kadar soru biliyorum, o zaman abone olun ve like atın. Haklısın Chelsea. Aynen öğretmenim, abone olsunlar. Neyse, başka söyleyeceğim. Bu sefer 6 artı 5. 10, 11. Doğru. Şimdi Aquaman'e soralım. Bir de Chelsea, sana niye soruyorum değil mi? Hadi söyle. Size niye soruyorum? Ay Chelsea, sana niye soruyorum değil mi yani? Sen bütün sayıları biliyorsun. Birer, ikişer, dörder, beşer, altışer, yedişer, sekizer, onlar, dokuzar, sekizer biliyorum ben hepsini. İkinci sınıftasın, her şeyi biliyorsun maşallah. Evet, bütün ders konularını bilirim. Çok güzel. Haklısın. Neyse, şimdi akıllı Aquaman'e söyleyeyim. Şimdi Aquaman'ın sırası. 5 çarpı 5. Bunu söylemiştiniz öğretmenim. 30. Neyse tamam, başka. 4 artı 4 8. Doğru. 4 çarpı 10 40. Aferin ya. Sen de çok akıllısın Chelsea gibi bütün konuları biliyorsun değil mi? Sadece bunu bilmiyorsun. Evet, Chelsea gibi ben de bütün konuları biliyorum. Çok güzel, bütün konuları biliyormuş. Şimdi madem bu kadar bir sürü 100 tane soruları bildiniz, o zaman deve cüce oynayacağız. Oley oley. Çok mutlu oldum. Mutlu. Abone ol. Like at. <laughs>